Buyurun.
Sağ ol. Vay be. Bu ne be? Asalet Hanım, senin maymunun olmadan gireceğim burada bakıma, her türlü güzelliği vurdurtturacağım kendime. Yoksa sen beni meyveşten soğutacaksın kardeşim. Hepsi zeytinyağlı, bir şey olmaz.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol. Ekmek aslanın ağzında, evin içi bile bir uçurum aslında. Düşerim korkusu değil aklımda, diyemem giderim dönmem geri. İstedim dedi hayır, bu gece dedim hayır. Ne zaman desem hayır, hayır. Kralım aslan yalan mı? Hayır. Evden Mısır çarşısına gidelim, her günkü gibi pet shop'a girelim. Dedikodu kazanı kaynar özelim. Ben yandım sen yanma güzelim. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman.
Vay arkadaş, dünya para verdik, 3 ay bile gençleşemedik kanka. Ne yapacaksın? En güzeli eski adete geri döneceksin aga, başka çaren yok yani.
Tamamdır Aslan abi.
Oh. Eyvallah babacığım be, eyvallah, eline sağlık.
Bereket versin Aslan abi.
Sağ ol baba. En güzel hadisedir ha, ben sana söyleyeyim. Mahalli berberimizin buharlı avlusu. Biraz yüzde hafif bir şekil yapıyor ama olsun. Bence rahatlatıyor, yufka gibi oldu değil mi lan abim?
Doğruyu söylersem döver misin abi?
Doğruna bağlı Beşerciğim.
O zaman risk alıyorum. Hiçbir şey değişmemiş. Hatta buhardan yanakların kızarmış. 1, 2, 3 yaş daha böyle büyük gösteriyorsun sanki.
Beşerciğim git çay getir. Bana yorum yapma, kafanı gözünü kırdırtma. Yürü lan!
Derhal. Derhal Aslan abi benim, derhal.
Allah Allah. Allah Allah. Bunların hepsi bir yorumcu oldu be kardeşim ya. En güzeli berberdir diyorum, hala inanmıyor. Ulan harbiden yaşlanıyor musun aslan? Bizim böyle biraz bedava değil. Daha zengin, daha sosyetik bir şekilde bakıma ihtiyacımız var. Belki de öyle bir durum var abi. Herkes aynı şeyi söylüyor.
Ay, kesin tipimde bir şey var. Kimse suratıma bile bakmıyor. Heh, biri geliyor.
Vay Süleyman abi sen misin?
Hayır değilim. Cevdet ben. Görmüyor musun be gerizekalı? Kızım ben.
Pardon, çok özür dilerim.
Hı.
Ay ben. Sen şimdi o kıskanç kızların lafına inanıp en yakın arkadaşına küsüyor musun?
Küserim tabii. Sen bunca zaman beni yanlış yönlendirmişsin. Şu hale bak, kimse suratıma bile bakmıyor.
Ya sen o kıskançlara ne bakıyorsun? Besbelli aramızı açmak istiyorlar. Hem bak ben sana barışma hediyesi olarak ne aldım?
Kumru! Bu Nişantaşı'nda benim alamadığım şapka.
Evet.
Kız dünyanın parası bu.
Ay kankama feda olsun, ne olacak? Ay çok yakıştı.
Güzel oldu mu?
Evet.
Ay ben bu ne biçim şapka tatlım, nenenden mi aldın onu?
Şapkaya gel, astrolist gibi. Bu kadar zevksizini görmedim ya.
Ha, ama yani o pırasa saçları kapatmak için çok etkili bir yöntem. Ay böyle saçlar manavda bile yok. <laughs> Yürü gidelim ya. Bundan sonra sakın benim karşıma çıkma Kumru.
Ama Ayben bak.
Selamünaleyküm Aslan abi.
Aleykümselam Kubat kardeş. İnan bana hiç mevsiminde değilim. O şakalarından falan sakın yapma bana.
Yok abi yapmam. Hayırdır senin canın sıkkın gibi yağcı.
Canım sıkkın işte, o yüzden diyorum. Havamda değilim kardeşim.
Ne oldu ki abi?
Yavrum canım sıkkın. Anlamıyor musun yani? Erkek adamım, her şeye bozuluyorum. Belki kaynanaya taktım. Asalet beni biliyorsun, kıllandırmada üstüne yoktur yani. Yok yaşlandın, yok yüz hatların belli, bilmem ne falan filan. Bir tribe girdiler evde, canımı sıktılar ya.
Anam seni kandırmışlar, seni kızdırmak için söylemişler. Sen yaşlı falan değilsin ki. Sadece bakımsızsın ya sen.
Biz de onu zaten yani. Bütün mevzu onun üzerine kuruldu. Bakımsız makımsız. Yavrum ben kendim kolonyadan başka bir şey kullanmadım. Anlatabiliyor muyum? Sevmem zaten öyle yüzüme bir şey sürmeyi de.
Abi öyle şeylerle olmaz. Ürün kullanman lazım.
Ne ürününü? Ne ürünü tanıdığımı bilmiyorum ki ne ürünü diyorsun.
Bak ne kadar şanslı bir adamsın ya sen. Bana bak kurban oldum. Dünyanın en şanslı adamısın şu anda. Çünkü bende gerekli ürünlerin hepsi var.
Onlar ne lan Kubat?
Ürün abiciğim, bunları kullanacaksın. Artık herkes bunları kullanıyor ya. Son derece kaliteli, Avrupa'dan ithal, Ürdün'den.
Ne yapıyor?
Ne yapacak abi? Seni daha genç yapıyor, daha güzel yapıyor, daha böyle istekli yapıyor. Her şeyi yapıyor.
Bu.
He, tapir bile kullandı. Tapire sürdü, kıl kalmadı. <laughs> Adam da kıllarını döktü. Kup kozmetik, kup kozmetik. Bizden size armağan. En güzel şey, en güzel hayatta birinci Kup kozmetik. Al.
Kup he?
He, Kup kozmetik.
Var mı internette falan adresi bunun?
Abi henüz yok. Sitesi yapılıyor bunun.
Tamam o zaman ben bir bakayım, inceleyeyim. Olmazsa kullanırım, sana haber veririm. Ne yapıyor yani, gençleştiriyor mu diyorsun?
Abi gençleştirir, daha güzel yapar seni. Ne bileyim ben, kurtulmak istediğin şeylerden kurtulursun. Sahip olmak istediğin şeylere de sahip olabilirsin bu ürün sayesinde. Üstelik çok da ucuz. Sağ %20 indirim.
Kubat domuz yağı yok değil mi? Bak kullanmam ben ha.
Yok abi, ne domuz yağı, yok öyle şeyler.
Eyvallah.
İyi haber veririm ben sana, tamam hadi.
Tamam hadi görüşürüz.
Hadi Allah'a emanet.
Anam.
Kaç paralar ikisi?
Ya sen yabancı değilsin abi. Sağ yaparız bir şeyler. %20 indirim sağ.
Tamam hallederim. Ulan acaba ailem beni bir tezgaha mı getirmeye çalışıyor? Kubat, Asalet, Mehveş falan. Bu kadro imkanı yok, bir araya gelemez. <laughs> Beşer de araya giriyor, öldürürüm onu.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.